E, tamam, soruları ve cevapları unut. Korkunç bir karın ağrım var.
Karnın ağrıyorsa git ve bir ilaç iç. Dolaptaki üst çekmecenin sağ tarafında duruyor.
Tanrım. Niye anlamıyorsun ki beni? Bu korkunç bir karın ağrısı diyorum.
Guddan, anlamayan sensin. Ben çok iyi anlıyorum. Mide ağrısı sadece ilaçla tedavi edilebilir. Dizüstü bilgisayarla değil.
Bu karın ağrısının bir tedavisi olmayabilir ama.
Öyle mi? Bu mümkün mü?
Evet. Mümkün tabii. Ben Guddan'ım ve bana her şey olabilir. Sana bir sır vereyim mi? Ne zaman yalan söylesem böyle karnım ağrıyor işte. Ve ayrıntıları biriyle paylaşana kadar da canımı yakmaya devam ediyor.
Bu yalan söylediğin anlamına mı geliyor?
Tahmin ettin değil mi? Bana o bakışı attığında tahmin ettiğini anladım zaten.
Tamam, tamam. Demek istediğin o yalan. Alt katta uydurduğun hikaye.
Of, yemin ederim yalan söylemek istemedim ama kafam karıştı. Ne yapacağımı bilemedim ve tamam, dinler misin? Bir şey söyleyeceğim. Bana her ne istersen sorabilirsin.
Neden sana bir şey sorayım?
Sana doğruyu söyleyeceğim.
Doğruyu bilmek istemiyorum ki.
Lütfen hadi.
Bunu her zaman yapıyorsun, bir sorun yaratıyorsun ve sonra annem imdadına yetişiyor. Ama şimdi ne yapacaksın? Bu sefer anneme de yalan söyledin.
Evet.
Dinle Guddan. Bu karmaşayı sen yarattın. Bu yüzden onu çözecek olan da sen olacaksın.
Ne?
Her neyse, sana en iyi dileklerimi sunuyorum. Ama bundan fazlası yok, tamam mı?
Ama hikayenin hepsi bu değil ki. Ben aileme de yalan söyledim Akşat. Onlara buraya geldiklerinde gelinlerimin onlardan özür dileyeceğini söyledim. Ben anneme de yalan söyledim Akşat. Onlara buraya geldiklerinde üç gelinimin de onlardan özür dileyeceğini söyledim.
Ne? İki aileye de birbirlerinden özür dileyecekleri konusunda yalan mı söyledin?
Evet.
Guddan, harekete geçmeden önce neden düşünmüyorsun? Büyük iddialarda bulunuyorsun ve sonra hem kendini hem de başkalarını rahatsız ediyorsun. İki aile karşı karşıya geldiğinde ne yapacağını bir kez olsun düşündün mü? Ne yapacaksın?
Söyle bana hadi.
<laughs> Bilmiyorum ki. Ama ne var biliyor musun? Ha? Artık midem ağrımıyor Akşat. Yemin ederim rahatladım. Ve bir şey düşüneceğim. Hayır hayır, yalnız düşünmeyeceğim. Aynı zamanda harekete geçeceğim. Yapacağım bunu.
Vay canına. Kendine çok güveniyorsun Guddan. Gerçekten harikasın. Biliyor musun? Muziplik yapmak ve şakalaşmak iyidir. Ama iki aile bir araya gelince işi ciddiye almak gerekir. Herkesi mutlu etmek için elinden geleni yapmalısın. Her neyse. Bu senin sorunun. Ben gidiyorum. Yani sorununla sen ilgileneceksin. Umarım halledersin. Katılmam gereken bir yılbaşı etkinliği var. Ben gidiyorum. Şimdilik hoşça kal. Aa, bir de mutlu yıllar.
Ne? Sonra onu huysuz dediğimde şikayet ediyor işte. Ah! Tamam. Senin yardımın olmadan her şeyin icabına bakacağım, görürsün. İki aile karşı karşıya gelince mutlaka bir fikir falan bulurum ben. Evet, yapacağım.
Merhaba.
Merhaba. Gelin.
Artık tüm gururların paramparça olacak. Beklediğim şey de bu. Bravo Guddan, başardın.
Artık yerlerini bilecekler. Guddan ilk kez bizim için iyi bir şey yaptı.
Babaanne, hemen dönerim, tamam mı? Siz devam edin.
Em, anne, baba. Birazdan döneceğim. Hemen dönerim.
Oh. Guddan nerede?
Mutfakta. Birazdan gelir.
Mesele şu ki, kötü duyguların devam etmesini istemiyoruz. Bu nedenle geldik.
Artık bizden özür dilemeye karar verdiğine göre bunu yapmaktan neden utanıyorsun?
Evet anneciğim. Niye özür dilemiyorlar? Özür dilemek zorunda kalacaklar.
Özür dilemenin ayıp olmadığını söyleyen de senin kızın. Hatta özür dileyenlerin altın kalpli olduğunu bile söyledi. Öyleyse devam edin ve bize saygısızlık ederek büyük bir hata yaptığınızı kabul edin.
Bir hata mı yaptık? O, o neden bahsediyor?
Hepimiz sizi affetmek için buradayız.
Ne demek istiyorsun? Hata yapan sizlersiniz. Hatta bizden özür dilemek istiyorsunuz. Burada olmamızın nedeni bu. Ailemizden özür dilemek istediğiniz söylendi bize. O yüzden geldik.
Ne?
Affedersin, sizden neden özür dileyeyim?
Herhangi bir hata yapmadık ve bu yüzden özür dilemeyeceğiz.
Bu onun hepimize yalan söylediği anlamına geliyor.
Evet.
Bizden özür dilemek yerine bizden özür beklediğinizi bilseydim sizi ana kapıdan geri gönderirdim.
Yani Guddan hepimize yalan mı söyledi?
Evet babaanne, onların kızları her iki aileye de yalan söyledi. Ve onlara bir bak, hala tavır sergiliyorlar. Hiç utanmaları bile yok doğrusu. Gördün mü babaanne, gelinin yalancı bir aileden geliyor.
Ben meseleyi çözmeye çalışıyordum ama görünüşe göre yangına körükle gitmişim.
Orada kal.
Guddan kızım ne söylüyorlar?
Ha? Neler oluyor böyle?
Çok üzgünüm.
En azından ailene karşı dürüst olmalıydın.
Hayır ben... Ah!
Kaçamazsın.
Guddan neler söylüyorlar?
Dur!
Neden kapıyı kapattın?
Kaçamazsın!
Hey! Hey!
Onun sorunu ne böyle? Guddan! Kapıyı aç. Neden hepimize yalan söyledin ha?
Ne yapacağım? Nasıl üstesinden geleceğim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.